Çaldık pastandan. İstanbul kod 34, Bosporus'ta kafam tam. Koşturmaktan ol mantar. Boş konuşur tüm toplar. Kul kaderini yaşar, bahtından ne çıkarsa.
Aynen.
Bir daha ver kanka.
Bir daha mı alacaksın?
Oğlum flowsuz olmuyor.
Hayır hayır, bu kalsın.
Flow olmadan olmuyor.
Devamını ver.
Allah'tan CTRL-Z'yi icat etmiştir.
Vallahi bilmiyorum. Aynı ya.
Şeytan kulağıma fısıldar. Payını çaldık pastandan. İstanbul kod 34.
Patlattın amına koyayım, dur.
Biliyorum.
Ya dur, bir daha bekle.
O zaman bir adım geriden alayım.
Geriden alma, tamam, devam et.
Bence de kanka geriden alma. Direkt aynı üstüne devam et.
Geriden oku yine.
Flow yok amına koyayım, nasıl okuyayım?
Doğru.
Şeytan kulağıma fısıldar. Payını çaldık pastandan. İstanbul kod 34, Bosporus'ta kafam tam. Koşturmaktan ol mantar. Boş konuşur tüm toplar. Kul kaderini yaşar, bahtından ne çıkarsa.
Kapat lan yayını.
Bir açsana dinleyeyim. Ol mantar, boş konuşur ki. Şeytan et zaten, başka kimimiz var ki? Şeytan kulağıma fısıldar. Payını çaldık pastandan. İstanbul kod 34, Bosporus'ta kafam tam. Koşturmaktan Mantar.
Nasıl ama?
Boş konuşur tüm toplar. Kul kaderini yaşar, bahtından ne çıkarsa. Şeytan kulağıma fısıldar. Payını çaldık pastandan.